Evet. Yoruldun mu? Taş attın mı? Taş attın mı? Bacağım mı yoruldu? Anneanne orada bak. Yoruldun mu? Hadi gel muz ye biraz. Karnın acıktı mı? Bak anneanne orada gölgede. Koş. Hadi koş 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 koş. Anneannene söyle denize taş attım de. Tamam, oradan atlarsın şu küçük küçüğün üzerinden. Anneanne burada, bak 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 bak. Gördün mü? Oturuyor ağacın dibinde. Dikkat et oraya. Tamam. Hoppa. Evet. Güzel mi burası? Beğendin mi? Tamam. Çantada şey var. Gel otur burada biraz dinlen. Hadi. Muz ye biraz. Çantadaki içecek su vereyim mi ben sana? Su vereyim mi? Gel.